Spor sever arkadaşlar merhaba. Bugün size hızlı bir şekilde levyesiz lastik değiştirmeyi göstereceğim. Geçen yolda lazım oldu. Arkadaşlarla şipşak değiştirdik. Onların da çok hoşuna gitti. Size de gösterdiğimde eminim hoşunuza gidecek. Bilhassa time trial gibi veyahut da yarışlarda çok işinize yarayacak bir yöntem. Levye son. Bakın bakalım hızlı lastik değiştirme nasıl oluyor. Şimdi süreyi saatten başlatıyorum ve başlatır başlatmaz hızlı bir şekilde göstereceğim. Burada dikkat edeceğimiz şey, tabi lastiğimiz inmiş durumda oluyor zaten. Muhakkak sibop kısmı bizim tarafımızda oluyor. Akabinde lastiği bir de şöyle yumuşatıyorsunuz. Şimdi ben onları da hızlıca göstereceğim size yaparken. Yani yuvalarından kurtaracağız lastiği. Şimdi süreyi başlatırken başlatıp hepsini yapıyorum size. Bakın. Hemen yuvalarından şöyle hızlı hızlı kurtarıyorsunuz lastiği. Akabinde sibop kısmı sizde. Sibop kısmından germeye başlıyorsunuz. Sonra göğsünüze aldıktan sonra lastiği şu şekilde çıkartıyorsunuz. Bakın çıkarttık. Çıkarttıktan sonra hemen dış lastiğinizi aldınız. Şöyle bir tur yuvasına oturtuyorsunuz. Yeni iç lastiğinizi aldınız. Şöyle bir nefes, biraz hava vermenizde fayda var. Alıp onu da yuvasına oturttuktan sonra iç lastiğinizi yerleştiriyorsunuz. Sonra da diğer kanadını oturtuyorsunuz lastiğin. Bu oturtma kısmı çok önemli. Acele edip yanlışlıkla oturtmazsanız sonra lastiğiniz bir yerden çıkış yapacaktır. Çıkış yaptıktan sonra da size o kısım sıkıntı yaratır. Bakın lastiğinizi oturttunuz. Sonrasında burada dikkat edilecek şey, lastiği Oturttuktan sonra aşağı kısma doğru, yani sibop kısmı yine sizdeyken aşağı kısma doğru alıyorsunuz. Şöyle iç lastiğimizi geçelim. Yine tekrar lastiğinizi gere gere bakın tekrar göğsünüze alıyorsunuz. Ve bitti. Şu anda bitti. Bir de havasını basalım. Tabii bunu yarışta CO2 kullanacağımız için ben el pompasıyla yapmıyorum. Bilerek şuraya koyacağım. Yarışta CO2 kullanacağız. Hiçbir şekilde küçük el pompasıyla kullanmak yok. O çok ciddi bir zaman kaybı bizler için. CO2 bundan çok daha hızlı şişiriyor. Evet, şu anda lastik oturdu. Toplam 120 PSI bir şekilde lastiğimiz tamam gördüğünüz gibi. Şöyle de size bir gösterelim. Gördüğünüz gibi taş gibi. Şu anda hala süre işliyor. Bu birkaç saniyeyi buna verin. Şimdi durduruyorum. Süreyi size göstereyim. Süre toplam 3 dakika 45 saniye. Bu sürede sehpaya koydum gördüğünüz gibi. Size anlatımım içinde ve tekrar sehpadan çıkartıp sektirdim. Gördüğünüz gibi olay çok basit. Birazcık belki bilek gücü istiyor olabilir. Fakat hepimiz sporcu insanlarız. Bileğine güvenen şöyle gelsin diyorum. Levyeye gerek yok. Yollarda her zaman şipşak 2 saniyede değiştirirsiniz. Çok basit. Bütün olay lastiğin sübop kısmından tutup lastiği ön tarafa doğru gerdirmekten geçiyor. Bakın şöyle gerdiriyoruz. Bu lastik esnek bir malzeme. Profil jant vesaire olması da önemli değil. Kimse tutup da lastik değişirken profil jantı esnettiğini düşünmesin ya da diğer jantları. Öyle bir gücümüz yok. Sonuçta o jantların üzerinde gidiyoruz. Bütün iş lastiği esnetmekte. Telli lastikleri de aynı şekilde değiştirebilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Bundan sonra levye yok. Hızlı lastik değiştirme.